Asrın felaketinin ardından gözler bina stoğuna çevrildi. Antalya'da falezler üzerindeki yapılar tehlike yaratıyor. Uzmanlar kentin deprem master planı oluşturulurken falezlerdeki yapıların kontrolüne öncelik verilmesi gerektiğini belirtiyor.
Asrın felaketinin ardından kentlerdeki yapı güvenliği tekrar gündeme geldi. Antalya'da özellikle falezler üzerindeki yapılar tehlike saçıyor. Yer yer kırılmaların görüldüğü noktalarda bile yapıların bulunması dikkat çekiyor.
Deniz suyunun, tuzlu suyun etkisiyle aynı zamanda işte dalgalar, burada fırtınalar yaşıyoruz. Zaten bu kayalıklar durduğu yerde çözünüyor ve falezler ayrılıyor.
Bu durum riski her geçen gün daha da artırıyor.
Yıllık 1-2 santim seviyesinde bir ayrılma var. Hatta bazı bölgelerde daha önceki yapılan ölçümlerle bu kayalıkların bazı ayrılmasının 40 santim seviyesine kadar geldiği konuşuluyor. Yani bir yerde bunlar kopup düşecek. Bir deprem olmasa dahi bu yapıların yıkılma riski var.
Antalya'daki falezler yapı stokunun yüküne güçlükle dayanıyor. Öyle ki falezlerdeki yapıların altındaki bölümlerde kırılmalar oldukça dikkat çekiyor.
Kentin deprem master planı hazırlanırken bu bölgeye öncelik verilmesi gerekiyor.
Antalya'da Konyaaltı'ndan Karpuz Kaldırana kadar falezlerin üzerinde bulunan ve yakın binaların bu önceliklendirmede dikkate alınması ve bu yapılarda hızlı bir şekilde gözlemsel değerlendirmenin gerçekleştirilmesidir.
Falezlerdeki bazı yapı sahipleri tehlikeyi fark edip kendi önlemlerini almaya çalışmış. Ancak uzmanlara göre profil demirlerle alınan bu önlemler binayı korumak için yeterli değil.